Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni videomuzda karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yepyeni videomuzda biz neredeyiz? Hatırlamıyorum. Gerçekten hiç hatırlamıyorum. Çok güzel bir yere geldik. Başlık buydu, evet. Burası neye gidiyoruz? Hiç fikrim yok. Gerçekten burası çok güzel, muazzam bir yer. Bir kafe, bir restoran bir şey. Ben şu an mutluyum. Neden mutluyum? Çok güzel bir yer oldu. Gerçekten çok güzel. Ben şu an bayıldım. Efsane gibi şey burada var ve çok güzel bir, çok renkli, ışıklı, daha güzel, daha lüks bir şey. Gerçekten inanamıyorum. Yani şu an mutlu yüzüm güzelleşti. Bakınız. Saçlarımı topladım size için. Bir de hemen söylemek istiyorum. Lütfen abone olun lütfen, rica ediyorum. Abone olun arkadaşlar. Benim için yaparsanız çok daha mutlu olurum. Benim için yaparsanız ben teşekkür edeceğim. Lütfen benim için güzel bir like basın ki mutlu olun arkadaşlar. Hemen gösteriyorum. Bakın, bakar mısınız? Muazzam değil mi? Şöyle bakınız. Şöyle. Şöyle bir şey. Şuna bakar mısınız? Bu şıklığı ne? Şöyle görüyorsunuz. İçerisi böyle. Hemen şöyle mekana böyle. Şöyle bir mekan. Şöyle karşıdan gidiyor biliyorsunuz. Güzel bir şöyle. Hemen şöyle bir dışarıda muazzam arkadaşlar. Çok da muazzam arkadaşlar. Ve şöyle güzel bir şık ve şöyle bir şık. Hemen güzel bir manzaramız var. Çok güzel arkadaşlar, ben inanıyorum. Abone olun arkadaşlar. Takip etmeyi bakın, çok da sevim arkadaşlar. Like'lar basın arkadaşlar. Abone olun arkadaşlar.
Abone olacaklar.
Evet, çünkü benim kanalım var. Kanalımı açtım. Lütfen kanalımıza abone olun, büyütelim. Çok büyük başarılar mücadele ediyoruz arkadaşlar. İki dakika oldu. Wow. Çok iyi başarı. Gerçekten çok güzel eğlendim. Çok güzel dans ettik. Çok güzel bir yer getirdik.
Şimdi babam anahtarı alıyor.
Güzel. Çok güzel bir yer.
Senin. Ben mutluyum ya, huzurluyum. Müzikler var ya, mükemmel arkadaşlar. Şöyle indim aşağı. Burası şey arkadaşlar, burası bahçemiz. Çünkü ben biraz sonra bahçeye çıkacağım. Gerçekten fotoğraf çıkacağım. Çok güzel bir fotoğraf bu. Gerçekten kapaklarını duracağım, düzelteceğim, tasarımı yapacağım. Çok güzel bir efsane olacak. Profilimizi koymayacağım. Çünkü e, abone düşürüyor. Öncelikle üzülüyorum, ağlıyorum. Onun için de Instagram'ı daim istiyorum. Onun için de yakında zamanda gelecek arkadaşlar. Uzun tutmak istemiyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu tarz video isterseniz yeni kanalımızda lütfen benim için yaparsanız çok sevinirim. Bir tık daha abone olursanız çok mutlu olurum. Sizi çok seviyorum. Canlarım, ciğerlerim. Bu da sevgilere, doğuya, sevgili kalın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Instagram'da takip edin. Atalay, Atalay Kalpan nokta yedi Instagram'da takip edebilirsiniz. Çok, sizi çok seviyorum. Takipçilerim. Görüşürüz arkadaşlar.